Selamlar arkadaşlar, bu videomuzda Türk Telekom hat kapatma nasıl yapılır bunu anlatacağız. Türk Telekom'da hat kapatma resmi adıyla abonelik feshi, kullandığınız mobil veya ev internet hizmetini kalıcı olarak sonlandırmanız anlamına gelir. Bu işlem hattınızla ilgili tüm hizmetleri arama, mesajlaşma, internet devre dışı bırakır. Hat kapatma ne zaman yapılır? Numaranızı artık kullanmak istemiyorsanız, başka bir operatöre geçiyorsanız, ev interneti veya mobil interneti sonlandırmak istediğinizde. Türk Telekom hattınızı kapatmak için birkaç farklı yöntem bulunuyor. En kolay ve en kesin sonuç veren yöntem şunlardır. Öncelikle uygulamada en üst sağ köşede çan görselinin yanında TT Dijital Asistan. Bu kısma abonelik fesih yazıyoruz. İptal işlemi için bizi internet sitesine yönlendiriyor. Türk Telekom Mobil, evde internet hangisini kullanıyorsanız cep telefonu numaranızı ve şifrenizi girin. Oturum açın. İnternet tarayıcısından online işlemlere girdikten sonra OİM işlemler menüsü sekmesinden abonelik ve hat işlemleri yazan yere tıkladık. Açılan sekmede abonelik iptal işlemleri. İptal işlemi hizmetin yasal sahibi tarafından yapılmaktadır. TC kimlik numarası ve doğum tarihimizi yazıyoruz. Ay, yıl ve gün olacak şekilde devam et. Telefonumuza SMS gelecek. Gelen SMS'i giriyoruz. Tarifemiz yeni süper paketiydi. İptal başvuru nedenini gireceğiz. Ekonomik sıkıntı, fatura şikayeti, kapsama alanı, fazla hat, birden fazla hat var gibi tercihimizi yaptıktan sonra aboneliğimi iptal et tuşuna basmanız yeterli. Eğer hattınızda devam eden bir taahhüt varsa hattı kapatmanız durumunda cayma bedeli ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu bedel kalan ayların ücretinin toplamına göre hesaplanır. Fesih başvurusundan önce bu durumu kontrol etmeniz faydalı olacaktır. Son fatura hat kapatma işleminin tamamlanmasının ardından kalan borçlarınız veya cayma bedelini içeren son faturanız tarafınıza iletilecektir. Bu faturayı takip eden ödemeniz ileride herhangi bir problemle karşılaşmamak için önemlidir. Bu işlemi Türk Telekom mağazalarında başvurarak da yapabilirsiniz. Yetkili temsilciyle görüşüp E-Devlet üzerinden de abonelik fesih gerçekleşiyor. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.